Kaptan! Kaptan!
Robotların yakalayabilmesi için bizi dışarı çıkarmaya çalışıyorlar.
Mağaralardaki hidrotermal oluklar mağaranın yapısal bütünlüğünün bu saldırıya uzun süre dayanamayacağını gösteriyor.
Buranın başka çıkışı var mı?
Bilmiyorum.
Kaptan, suyun yönünü izlersek başka bir çıkış yolu bul.
Yoksa boynuna bir şey mi yapıyorum?
Köprüden Yarbay Worf'a.
Tamam. on iki saatiniz var kaptan. Ve bu bölgenin dışına çıkmanızı istiyorum. Bu arada başarısız olma ihtimalinize karşı sona...
Kapatmaya yeter.
Hı hı. Aramızda olmanız güzel Bay Worf. Hızı üçte bire düşür. İçeri girelim.
Gönderin. İşe yaradı Yarbay.
İlgi duydular.
Öyle hızlı bir hayat yaşayan insanların çoğu biraz olsun yavaşlatmak için her şeylerini verebilir.
Ama sen yapmazsın.
Çıkar.
Foton torpidoları, çarpışmaya hazır olun.
Gemi takipten vazgeçti efendim.
Görsel temas.
Bu bir...
Ayrılmaya iki dakika on beş saniye kaldı.